Merhaba arkadaşlar, resim numarası dokuz mil yataklamasında kare başlı civata ile mil yataklama parçalarının detay resimlerini yapacağım. Şurada gördüğünüz. Bunların şimdi teknik resmine gelelim. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki parçanın teknik resmi var. Hemen buradan yeni diyorum. Daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A dört dikeyin iki parçalı olan antetini açıyorum. Şuradan çarpı yaptım. Paleti gösterden klasörün ilk olan kare başlı civatayı dosyadan alacağım. Yani şuraya şu ilk önce mil yataklamasını alalım. Çünkü sıralama olarak üç numara olduğu için ön öne o gelecek. Geldim, ön görünüşünü bıraktım buraya. Şuraya izometriğini bırak. Pardon. Şuraya izometrini bırakalım. Fazlalık olan şu kısmı silelim. Delete'le. Evet dedim. Şunun da ölçeğini katı model haline getirelim. Ölçeği bir bölü iki bu şekilde kalsın. Bunu alalım, sağ alt köşeye bırakalım şöyle. Çalışma düzeninin ölçeğini bir bölü bir yapalım. Bu şekilde sığabilir herhalde, sığar. Bunu seçiyorum. Bunu ilk önce görünmez çizgilerini aktif hale getirelim. Onay verdim. Bu şekilde tamam. Şimdi buradan teknik resimden kesit görünüm tam şunun orta noktasına geliyorum. Burada onay veriyorum ama yönü önemli. Bakın yönü diğer tersine çevir diyorum. Bu şekilde kesit almayı şöyle bıraktım. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu parçanın yani izometrik görünüşü bir bölü üç yapacağım. Daha küçültmem gerekiyor. Bunu da alıp şu pardon şunu da alıp sol tarafa doğru bıraktım. Sol, sol alt köşeye. Onay verdim. Şimdi bu tarama çizgisini değiştireceğim. Çünkü malzeme özelliğine göre tarama çizgisi yapıyor. Şimdi buradan iptal ettim. Burada Parallel Lines'a geçiyorum. Evet, Parallel Lines, pardon. Şurayı kapatalım. Bir daha gelelim Parallel Lines'a. Evet. Şimdi bunu sadece kırk beş derecelik yapıyorum. Normal tarama çizgisi olarak. Bunu yaptım. Şimdi bunu yaptıktan sonra ise şuradan detaylandırmadan merkez çizgisine, eksen çizgilerini görünümden oluştur. Şöyle bir daha yapalım. Onay verelim. Şöyle bir daha yapalım bunu. Görünümden seçelim bunu. Buraya yaptık. Şimdi tamam, eksen çizgilerini atadım.
Başka bir şey var mı bunun için yapacağım? Başka bir şey yok. Akıllı ölçülendirmeye geldim şimdi. Buranın daireyi ölçülendirelim. Burası otuz iki çapında. Şurası doğru. Liderlerden buradan oku, ok kısmını iç tarafa doğru aldım. Bunu da aynı şekilde altmış dört çapında, burası da doğru. Bunun ikisini seçip virgülden sonra hiçbiri diyorum. Şimdi güzelce sığdılar iç kısma. Tekrar bir ayar yapmama gerek var mı? Yok. Ön görünüşü tamamladım. Şunu biraz daha sol tarafa doğru çekebilirim. Çünkü orada ölçülendirmeler yapacağım. Şimdi bu çizgi ile bu çizgi arasındaki çapı kırk dört milimetre. Burası doğru. Bu çizgi ile bu çizgi arasındaki mesafe kırk sekiz çapı. Bu da doğru. Şimdi şuradan şurası sekiz milimetre, pardon, şöyle bırakalım. Evet, bıraktım. Buradan bunu e, silip evet çap işareti veriyor. Buraya sekiz yapmak zorundayım. Onay verdim. Çünkü çap değil orası. Hemen buradan liderlerden ok kısımlarında okları da iç kısma doğru çekelim. Onay verdim. Bu da tamam. Akıllı ölçülendirme ile şimdi benim birincisi şu kısmın çapını ölçülendirelim. Burası altı. Şöyle bırakalım. Şunu da menüyü şöyle sağa doğru çekelim. Daha detaylı görelim. Hiçbiri diyelim. Bunu ortalayabiliyor muyuz? Yazı kısmı olmuyor. Şöyle sağa doğru çektim. Onay verdim. Şimdi bunun dışında yapacağım işlem var mı? Şurada bir hata var mı? Bakıyorum. Bir hata yok. Akıllı ölçülendirme. Şu dışını ölçülendirmemiştik çapını. Bunu da ölçülendirelim. Şekilde sekiz milimetre bir çap ölçülendirmesi var. Onay verdim. Şu kesit almayı akıllı ölçülendirmeden çıkmam lazım. Evet, kesit alma yazısını şöyle aşağıya doğru bırakalım. Bunu da şöyle şekilde aşağı doğru çekip evet sekiz sığabiliyor. Buradan lider e, iç biri diyorum pardon. Liderlerden de ok kısmını iç tarafa doğru aldım. Bu sığabiliyor. Evet, bu şekilde ölçülendirmemi yaptım. Şimdi e, diğer ölçülendirmelere geçelim. Akıllı ölçülendirmeye tekrar tıkladım. Şu çizgi ile şu çizgi arasındaki mesafe yirmi sekiz milimetre. Burası doğru. Şunu şöyle ortalayayım. Ortaya doğru bıraktım. Bu çizgi ile bu çizgi arasındaki mesafe ise kırk altı milimetre. Burası da doğru.
Bu çizgi ile bu çizgi arasındaki mesafe ise altmış dört milimetre. Burası da doğru. Bunların hepsini seçip virgülden sonra hiçbiri diyorum. Şunları da seçebilirim ikisini de. Bunu da hiçbiri olarak bıraktım, onay verdim. Baktığımda bir eksik ölçüm var mı? Yok. Şurada sayı kısmını değiştirmem lazım. Çalışma sayfa biçimini düzenle dedim. Buradan. Bundan bir tane olduğu için not kısmını tıklıyorum. Şöyle bıraktım buraya. İlk önce puntasını on olarak belirledim. Pardon, on. Buradan bir zaten bir yazdım. Onay verdim. Bunu tutup şu sayı kısmına sensörlerle ortalıyorum. Şimdi bunun dışında şu alt kısmının yazısını da değiştirmek zorundayım. Şimdi ben burada kare başlı civata. Burası kare başlı civata gelecek buraya çünkü. Kare başlı civata olarak ismini yazıyorum. Böyle bıraktım. Şimdi numarası ise bunun yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi yılının dokuzuncu temrini sıfır dört numaralı parçası sıfır dört. Kare başlı civata. Malzemesini değiştirmemize gerek yok. Hepsini zaten aynı malzeme yaptık. Sayı olarak ise kare başlı civata bir tane var zaten. Biz bunu, pardon, şunu iki tane miydi bir tane miydi bir bakalım listemize. Bundan iki tanemiş, pardon. İki tane kare başlı civata kullanacağız. Tamam, doğru yazdık. Şunu seçiyoruz. on dedim puntasını, onay verdim. Sayı kısmını da sensör yardımıyla şuraya bıraktım. Şimdi düzenden çıkabilirim. Bunu da düzelt, düzelttik yani antetleri. Şimdi paleti gösterden dosyanın içerisine girip kare başlı civatayı seçtim. Şimdi buradan hemen ne yapıyorum? Ön görünüşünü şuraya getirdim, bıraktım. Şöyle bırakalım. Şöyle çapraz halinde de izometrik resmini bırakalım. Onay verdim. Bunu seçiyorum. Bunun ilk önce katı model hali göster diyelim. Özel ölçek kullanıp bir bölü iki yapalım bunu. Şunu da şöyle bırakabilirim. Onay verdim. Şimdi burada zorluk olan yer şu şekilde oluyor. Ee, normal kozmetik diş oluştursaydık daha kolay olacaktı ama gerçek orijinal diş yaptık. Yani gerçek görünümü yaptığımız için e, biraz zorlamalar oluşacak ölçülendirmede. Bu arada akıllı ölçülendirme ile şurayı hemen ne yapıyorum? Virgülden sonra hiçbiri dedim. Aşağı kısmına kare sembolünü kullan dedim. Liderlerden de ok yönünü iç kısma doğru al dedim. Burayı düzenledim. Akıllı ölçülendirme ile bu şimdi yaklaştırmam gerekiyor. Şu aradaki mesafe doksan altı milimetre. Burası doğru. Bunu şöyle bıraktım.
Şimdi diğer kısmını yapacağım. Şu kısmı seçiyorum. Gene yaklaştırmak zorundayım. Şu tabanla olan, yani bitiş noktasında olan mesafesi yüz dört milimetre. Burası da doğru. Burayı da bıraktım. Şimdi burada şu kenarları iyi seçmem lazım. Bakın kenarı seçtim. Zaten orada bir sembol çıkıyor kenarı seçin. Evet. Şuradan şöyle bıraktım. Bunu sağa doğru çekeyim. Şöyle bırakalım. Şimdi buraya ne yapacağız? Sileceğiz. Metrik yaz. Evet, değiştirmek istiyorum. Metrik on iki olarak bıraktım. Şu şekilde de bunu ortalayabiliyor muyum? Evet, ortalayabiliyorum. Hemen liderlerden de okları iç kısma doğru aldım. Başka bir şeyim var mı burada eksik kalan bir kısmın kaldı mı? Şunları seçip virgülden sonra sıfırlarını hiçbiri yapıyorum. Sıfırları kaldırıyorum. Onay verdim. Şimdi yapacak başka bir şey var mı? Şunu şöyle ortalayabilirim. Bu şekilde ortalanabilir. Şimdi kayıt tuşuna basıyorum. Evet dedim. Şimdi burada yapmam gereken şu. İsmini kare başlı civata değil, mil yataklama ve kare başlı civata olarak değiştirebilirim. Çünkü mil yataklama olarak gözüküyor teknik resimde. Onun için bunları değiştireceğim bu noktada. Ayrıca dediğim gibi kozmik diş olmadığı zaman bazı sıkıntılar oluşabiliyor. Şu anda biraz dosya açılmasını bekliyoruz. Hani kayıt dosyasını. Evet, açıldı. Mil yataklama kısmını silip boşluk bırakıp ya da bir çizgi de çizebilirsin. Yani bir çizgi dedim, eksi koyabilirsiniz diyelim. Ne yazacağız? Kare başlı civata. Kare başlı civata yazdım. Enter'a bastım. Kaydettim. Böylelikle mil yataklama ve kare başlı civatanın detay resmini tamamlamış oldum.